Tarih yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı'dır. Unutulan bugün tıpkı Çanakkale gibi diline, ırkına, memleketine bakılmaksızın Müslüman Osmanlı ordusunun Irak'ın Kut bölgesinde İngilizlere karşı kazandığı büyük bir zaferidir. Kut'ül Amare'de on üç bin üç yüz İngiliz askeriyle on üç general, dört yüz seksen bir subay esir alınıyor ve kırk bini aşkın İngiliz askeri öldürülüyordu. İngilizlerin müttefiki olan tüm ülkeler ve tabii İngilizler bu zafer karşısında şaşkınlık gösteriyordu. Büyük kuvvetlerle Çanakkale'ye saldıran İngilizler aynı tarihlerde de diğer Osmanlı topraklarında adım adım ilerliyorlardı. Çanakkale yenilgisinden sonra ağırlıklı olarak Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Irak cephelerine kuvvet kaydıran İngilizler bölgenin kalbi Bağdat'ı da ele geçirmek istiyorlardı. General Tawshend komutasındaki birlikleri yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz on beş günü Bağdat'a doğru hücuma geçti. Bu ilerleyiş karşısında Irak Umum Komutanı Nurettin Bey komutasındaki birlikler yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde İngilizler karşısında Kut'ül Amare'den çekildi ve İngilizler burayı işgal etti. yirmi iki Ekim günü ise İngiliz birlikleri Bağdat üzerine iki koldan yürümeye başladılar. Bu birlikler Selman Pak'ta Nurettin Bey komutasındaki birlikler tarafından yirmi iki Kasım günü durduruldu. İngilizler tekrar Kut'ül Amare'ye geri çekilmek zorunda kaldılar. yirmi üç Kasım günü de Osmanlı birlikleri hücuma kalktı. Birçok yerde çok çetin çatışmalar oldu. Zaman zaman Müslüman birlikleri geri çekilse de Müslüman Osmanlı askerinin genel saldırısını İngiliz kuvvetleri durduramadı. beş Aralık günü Osmanlı birlikleri Kut'ül Amare önlerine geldiler. Aralık ayı boyunca Kut'ül Amare'de sıkışan İngiliz birlikleriyle çok çetin çatışmalar oldu ve İngilizler kuşatıldı. Osmanlı ordusunu Kut'ül Amare'de İngilizleri tam manasıyla kuşatmış ve bir çember içine almışlardı. Bunu yarmak için İngiliz birlikleri zaman zaman takviye aldılarsa da başarılı olamadılar. Mart ayına kadar süren bu kuşatma sırasında İngilizler için de büyük kayıplar oluyordu. Nehirlerden yapılan cephane ve yiyecek yardımı yeterli olmuyordu. Bu yarma sırasında Sabis bölgesinde Ali İhsan Bey komutasındaki birliklerle de başarılı çatışmalar oluyordu. Sabis Meydan Muharebesi olarak tarihe geçen bu çatışmalarda Müslüman Osmanlı askeri büyük başarılar elde ediyordu. on Mart bin dokuz yüz on altı günü zor durumda bulunan İngiliz birliklerine Halil Paşa tarafından teslim olma önerisi verildi. İngilizler buna olumlu cevap vermedi. İngilizler altı Nisan günü büyük bir saldırıya geçerek yarma harekatına giriştiler. Ancak başarılı olamadılar ve çok büyük kayıp verdiler. dokuz Nisan günü İngiliz Generali General Townsend'a Kut'ül Amare kahraman Halil Paşa'nın teslim ol çağrısı gitti. General buna Türkler muharebe sahasında daima iyi asker ve necip insanlar. Fakat ben henüz teslim olmayı düşünmüyorum cevabını verdi. yirmi iki Nisan günü İngiliz birlikleri General Townsend komutasında beş bin kişilik bir birlikle hücuma geçtiler. Bundan da sonuç alamadılar. üç bin ölü vererek geri çekildiler. Arada Halil Paşa'ya rüşvet teklif ederek kuşatmanın kaldırılmasını istediler.
Halil Paşa da bu tarihi teklife şu anlamlı cevabı verdi. Baltacı devirleri geride kaldı. yirmi dokuz Nisan günü İngilizler Osmanlı ordusuna teslim oldular. Bu tarihi zafer üzerine altıncı Ordu Komutanı Mirliva Halil Paşa ordusuna şu mesajı veriyordu. Bugüne Kut Bayramı namını veriyorum. Bu zafer Avrupa'yı tam manasıyla şoke etti. Bütün gazeteler Osmanlı zaferini yazmak zorunda kalırken İngilizler içinde Çanakkale'den sonra en büyük hezimete uğradı değerlendirmesini yaptılar. Bir süre sonra buradaki Osmanlı birlikleri Almanya'nın etkisiyle İran cephesine gönderildi ve zayıf kalan bu cepheyi İngilizler bin dokuz yüz on yedi yılı başında büyük kuvvetler yığarak bekledikleri güce ulaştı ve on bir Mart bin dokuz yüz on yedide Bağdat'ı geri aldılar. Daha sonra da Musul'a doğru ilerlediler. Petrol yatakları Musul'u Müslüman Osmanlı direnişi karşısında alamadılar. Ancak bu zaferlerin, bu direnişlerin seyri Mondros Mütarekesi ile değişti. Mondros Mütarekesi'nden üç gün sonra Irak ve İran cephelerinde savunulan Müslüman toprakları işgal edildiler. Kut'ül Amare ve çevresindeki bölgelerde görev yapan ve atlarını iki büyük zafere attıran Ali İhsan ve Halil Paşalar yıllar sonra soy ismi olarak bu bölgenin isimlerini aldılar. Sabis ve Kut. Kut'ül Amare'de Osmanlı ordusu bizim bugün bu topraklarda bir Müslüman olarak yaşamamız için yirmi beş bin şehit verdi. Onları rahmet ve minnetle anıyoruz.